Merhaba kanalımın değerli takipçileri, tekrar hoş geldiniz. Unutma. Abone olun ve bu videoyu beğenin. Ozan Akbaba ve Sinem Ünsal yapamıyor. Sette aralarında gelişen kimyayı gizlemek için haftalarca ki oyuncu arasında olası bir ilişkiye dair söylentiler giderek yoğunlaşıyor. Ancak son dönemde yaşananlar herkesi şaşkına çevirdi. Her iki oyuncu da yeni bir drama dizisinde rol alıyor ve çekimlerin ilk günlerinden itibaren bakışları, tanıdık gülümsemeleri ve kameranın dışında geçen uzun sohbetleri takımın dikkatini çekmek. Ama tam da bir gece sahnesi sırasında İstanbul'un varoşlarında tanışan ikili arasında dostluktan daha fazlasının filizlendiği ortaya çıktı. Yapım ekibinden isimsiz bir kaynak, tatil sırasında Ozan ve Sinem tamamen ortadan kalkacaktı. Her zaman senaryoyu gözden geçirdiklerini söylediler ama ortada bir gerçek vardı. Daha gülüştüler, birbirlerinin kollarına hafifçe dokundular, bazen de sadece sessizce birbirlerine baktılar. Oldu. Sanki dünyanın geri kalanını unutmuşlar gibi. Birkaç gün önce, bir yoğun geçen bir çekim gününün ardından ekip, yakınlardaki bir restoranda küçük bir parti düzenledi. Etkinlikte hazır bulunan bazı kişiler, Ozan ile Sinem'in aynı araçla geldiklerini ve akşam boyunca son derece yakın bir ilişki sürdürdüklerini söyledi. Başını onun omzuna yasladı ve o saçlarını hafifçe okşadım. Bunu bizden saklama zahmetine girmediler, diye yorumladı biri. İsminin açıklanmasını istemeyen yardımcı oyuncu. En şok edici olay ise bir hayranın bunu başarmasıyla yaşandı. Restorandan çıkarken el ele fotoğraf çektirmek. Resim hemen yapıldı. Sosyal medyada viral oldu ve ne Ozan ne de Sinem resmi bir açıklama yapmadı. Instagram profillerindeki yorumlar, bir şeylerin döndüğünün sinyallerini veriyor. Sinem yakın zamanda yazdığı bir yazıda şöyle yazdı: bazen bir kağıt parçası olarak başlayan şey gerçeğe dönüşüyor. Ozan, gün batımının bir görüntüsünü paylaşırken, hiçbir şey söylenmese bile her şeyi anlatan resimler vardır, başlığıyla. Onun takipçileri elbette hemen ilişkileri hakkında spekülasyon yapan binlerce yorumla tepki gösterdiler. Tüm bu karmaşanın ortasında Sinem'in Ozan dediği duyuluyor. Beni hiç kimsenin güldürmediği kadar güldürüyor ve bu gerçekten takdir ettiğim bir şey. Onun bu kadar düşünceli olduğunu hiç düşünmemiştim. Ve çok koruyucu. Onun yanında kendimi çok iyi hissediyorum.
Ozan konuşurken de yakalandı. Sette bir meslektaşımla, Sinem'in özel bir enerjisi var. Onun etrafında olmak günümü değiştiriyor. Ne olacağını biliyorum ama onu tanımaya devam etmek istiyorum. Sosyal medyada olaya hemen tepki gösterildi. Twitter'da Ozan Sinem etiketi üç gündür gündemde. Hayranlar ikiye bölünmüş durumda, bazıları sanat dünyasından bu potansiyel yeni çifti kutlarken, diğerleri ise bu ilişkinin dizinin profesyonelliğini etkileyip etkilemeyeceğini merak ediyor. O arada medyada fırsatı kaçırmadı. Eğlence programları ve ünlü dergiler çifte özel kapaklar ayırdı. A. Sette yeni aşk mı var, gibi başlıklar veya Ozan ve Sinem.